Uluslararası Para Fonu I M F, Avrupa'da kamu borçlarının ve emeklilik sistemlerinin sürdürülemez hale geldiği uyarısında bulundu. I M F'ye göre yapısal reformlar yapılmazsa Avrupa borç ve emeklilik kriziyle karşı karşıya kalabilir.
Uluslararası Para Fonu I M F Avrupa'yı uyardı. I M F Avrupa'da kamu borçlarının ve emeklilik sistemlerinin sürdürülemez hale geldiğini belirtti. Kurum yapısal reformlar yapılmazsa Avrupa borç ve emeklilik kriziyle karşı karşıya kalabilir dedi. I M F birçok Avrupa ülkesinin hızla artan kamu borçları ve yaşlanan nüfus nedeniyle ciddi bir risk altında olduğunu vurguladı. Özellikle pandemi sonrası artan devlet harcamaları, enerji sübvansiyonları ve yükselen faiz oranlarının mali dengeyi bozduğuna dikkat çekti. Kurum, faizlerin kalıcı olarak yüksek kalması borç yükünü daha da ağırlaştırıyor ifadelerini kullandı. Almanya, Fransa, İtalya ve İspanya gibi büyük ekonomilerde bütçe açığı önümüzdeki yıllarda büyüme eğiliminde olduğuna vurgu yapan I M F, borç artışının devam etmesi halinde Avrupa'da finansal istikrarın tehlikeye girebileceğini vurguladı. Demografik değişime de dikkat çeken I M F, emeklilik sistemleri için en büyük tehdidin aktif çalışan sayısının azalması ve emekli maaşı alan kişi sayısının hızla artması olduğunu belirtti. Bu nedenle Avrupa ülkelerine yapısal reform çağrısında bulundu. Almanya'ya da özel bir bölüm ayıran I M F, ülkenin güçlü ekonomisine rağmen yüksek kamu harcamaları ve enerji krizinin etkilerinin borç seviyelerini yeniden arttırdığını belirtti. Uzmanlara göre Almanya'nın mali yapısı istikrarlı ancak kırılgan bir denge içinde bulunuyor.